on dört Kasım Dünya Diyabet Günü kapsamında Bursa'da diyabete dikkat çekmek için çeşitli programlar düzenlendi. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş da eşi Sevinç Aktaş'la birlikte Bursa Tip bir Diyabetliler Derneği tarafından düzenlenen kahvaltı programında diyabetle mücadele eden çocuklarla ve aileleriyle buluştu. Bursa Kent Konseyi Başkanı Şevket Orhan, Bursa Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekan Yardımcısı Profesör Doktor Erdal Eren, Bursa Uludağ Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Halil Sağlam, diyabetle mücadele eden çocuklar ve aileleri katıldı.
Her yıl bana arkadaşlarım verdiği bilgiye göre seksen bin civarında çocuğun bu hastalıkla doğduğu tahmin ediliyor Türkiye'de. Yani e, sizler zaten bunu yaşayan insanlarsınız. Bunun an be an takibini yapan insanlarsınız. E, belediye olarak da, Büyükşehir Belediyesi olarak da e, ilgili müdür arkadaşlarımız buradalar. Yani farklı faaliyet, etkinlik, aktivite noktasında çocuklarımızla alakalı ve onların yaşamlarını kolaylaştırmayla alakalı. Yine sosyal yardıma muhtaç ailelerimizle alakalı e, derneğimiz marifetiyle veya bireysel olarak da e, bize geldiğinizde e, biz elimizden gelen bütün gayreti ortaya koyarız. Hiç şüpheniz olmasın. Yani.
Çalışmalar gösteriyor ki şekerini iyi ayarlayan diyabetliler normal insanlardan on on beş yıl daha uzun yaşıyorlar sağlıklı olarak. Hiçbir diyabet komplikasyonuna maruz kalmadan çok sağlıklı bir hayatı e, kurgulamak bütün ekip halinde bizim elimizde. Birlikte organize olursak hayatımız e, çok daha istediğimiz gibi gidecektir.